Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben BYCASUS. Bu videoda arkadaşlar sizlerle Call of Duty Modern Warfare'in ikinci bölümündeyiz.
Sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir saldırı izni verildi.
İkinci bölümünde görevi anlatıyor şimdi arkadaş.
beş saniye. Silahlar ateşlendi.
Evet, iletişimleri kesmiştik. Ee, böylelikle uçaklar vuruyor şehri.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Önce saldırı doğrulayın, doğrulayın diyor.
Etkisiz hale getirilmiş görünüyor. İyi Sandman.
Evet.
Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru
Anladım. Cephe hattını ileri at diyor. Git diyor.
Rus komuta gemisi bir Oscar iki denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar büyük füzeler.
Tamamdır.
Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmeliyiz.
Hızlı bir saldırı istiyoruz diyor.
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın.
Düşman silahları kendi filosuna karşı kullanacağız.
SEAL ekibiyle bağlantı kurun, bu görevi halledin. İyi şanslar.
Ee, ilk önce gemiye sızacağız. Çok zekice bir plan var ortada. Ee, sadece adamların gemisine sızıp diğer gemileri o gemiyle vuracağız denizaltıyla. Şimdi göreve başlıyoruz arkadaşlar. Evet.
Anlaşıldı sıfır bir. Sizi gayet iyi duyuyoruz.
Avcı katili on yedi Ağustos Delta Force New York Limanı.
Eko safhatta güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Hadi bakalım.
Anlaşıldı.
Şimdi denizaltına. Evet, burada bir demiri kırıyoruz. Hadi bakalım. Çok güzel. Şimdi demiri açacağız. Arkadaşlar deniz altındayız. Ya bu kadar zekice düşünülmüş bir senaryo. Tebrik ediyorum. Gerçekten. Zekice bir saldırı gerçekleştireceğiz. İşte arkadaşlar özel kuvvetlerinin e, dünyada o ne kadar etkili olduğunu oyundan bile e, söyleyebilirim. Şimdi e, fareyle kontrolü elime alacağım. Özel kuvvetin önemi bu kadar iyi arkadaşlar. Dikkatli. Sadece küçücük bir ekiple e, koskoca orduyu bile dize getirebiliyorsunuz.
Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok.
Evet, burada cesetler var. Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok diyor. Team Delta Force, Sandman, Sandman.
iki dokuz beş derecesine yönelin. Buluşmaya üç yüz metre kaldı.
Umarım doğru söylüyorumdur.
Metal sıfır bir, izleyicide sizi gördük.
Sandman. Leader konuşuyor.
Anlaşıldı. Buluşma yerine geliyoruz.
Evet, şimdi sağ taraftan ilerleyelim dikkatlice.
Sil takımı tam önümüzde olmalı.
Yavaş yavaş da alıştım kontrollere.
Onları gördüm.
Evet.
Denizaltı ilerliyor. Kesişme yerine çok yaklaştık.
Denizaltı ilerliyor. Kesişme noktasına yaklaştık.
Anlaşıldı, yolu göster.
Oyunumuz da kaydedildi.
Sonranıza dikkat edin. Ruslar mayın döşüyor.
Ruslar önümüze mayın döşemiş. Ee, her türlü tahmin için.
Gözleriniz sonarda olsun.
Oo, ceset var. Wow.
Mayın.
Evet, mayınları gördüm. Dikkatlice soldan ve sağdan ilerliyorum.
Sağ, sağ.
Yavaşça aşağı doğru gideceğiz şimdi. Evet, aşağı doğru ilerliyoruz. Evet, gayet dikkatli bir şekilde.
Bir mayın daha.
Evet. Şuradan dikkatlice dikkat ediyorum. Evet, mayınları gördüm. Evet, şu aşağıdan dikkatlice dikkat edelim. Aşağı indim. Hop, tamamdır.
Gücü kapatın, başlıyoruz.
Şimdi kapattık. Denizaltı geliyor.
Hedef yaklaşıyor.
Galiba üstümüzden geçecek.
Oscar iki, sekiz yönünde.
Sessizliğe büründü etraf. <laughs> Ve denizaltıyı gördük. Buna mayın yerleştireceğiz ve ele geçireceğiz arkadaşlar.
Kıpırdamayın.
Evet, üstümüzden geçiyor.
Geçene kadar bekleyin.
Vay be, deniz altında balıklar yok, biz varız. Yani derler ya, düşman uyur, su, e, su uyur, düşman uyumaz.
Tamamdır, ilerleyin. Yerinizi alın.
Umarım doğru söylemişim bu arada. Düşman uyur, su mu uyumaz, <laughs> nasıldı?
Yerleştiriyorum. Frost, mayını denizaltına yerleştir.
Öyle bir şeydi galiba. Karıştırmayayım fazla. Şuraya mayını yerleştirelim.
Acele et.
Evet. F'ye basacağım şimdi. Dikkatlice bastım. Ve mayını yerleştirelim. Pat diye. Hadi bakalım. İşte bu. Güzel. Ve görev tamamlandı. Füze kontrol odasına ulaşalım şimdi.
Mayınlar hazır, uzaklaşın.
Şimdi yüzeye doğru çıkacağız arkadaşlar.
İyi iş. Yüzeye çıkmaya hazırlanıyoruz.
Patlatalım bir ilk önce.
Bombalar hazır, patlatın.
Ve patlatıyoruz.
Overlord, burası Metal sıfır bir.
İşte koskoca denizaltı patladı.
Denizaltı yüzeye çıkıyor. Saldırıya başlıyoruz.
Şimdi yüzeye çıkacak o mecburen.
Anlaşıldı sıfır bir, ana göreve devam edin.
Ana göreve devam ediyoruz.
Denizaltı füzelerini kontrol etmeniz gerek.
Şimdi gemi önümüze çıkacak bakın. Vay be, savaş. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Yerinizde kalın.
Denizaltı geldi bu arada. Ee, savaş e, o kadar güzel gözüküyor ki yani. O kadar gerçekçi yapılmış ki. Üst düzey gerçekçilik var oyunda. Evet. Evet, bu bizim patlattığımız gemi gördüğünüz gibi. Maskemizi çıkardık. Yola devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gel indireyim seni hemen. Çok güzel. İndirdim onu. Şu aşağıdakileri de indireyim. Çok güzel. Şimdi buraya giriş yapacağız yanlışım yoksa. Ama şöyle etrafa bir bakayım. Kim giriyor ilk önce, ben mi? El bombası. Tamam, ben de atayım. Problem yok. Attım. <laughs> Şimdi giriş yapacağız, sen anla. Evet, burada da arkadaşlar savaş sahnesini göstereyim sizlere. Savaş gemileri var. Girelim şimdi. Evet, dikkatlice. Kimseyi yaşatmıyoruz. Tanımlanamayan her kişi, herkesi indiriyoruz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Evet, bakalım şuradan. Kim var? İndirelim. İndir, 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 indir. Çabuk. Hızlıca halledelim şuraları, geçelim. Evet, var mı başka gelen? Aa, ben Sandman'ı indirecektim az kalsın. Ne yapıyorsun Sandman ya? Kendini öldüreceksin bana. Evet, tekrar indirmeye başlayalım. İndir. Tamam, doğru yerden gidelim bu sefer. Ee, şunu da alalım. Çok güzel. Gelenleri silahla alayım bir dakika. Heh, tamam.
Oh, yaralanma siper al diyor da biz buradan kurtulacağız inşallah. Evet, indirdim. Güzel gidiyorum. Hadi bakalım. Gel. Gel. Bunu da aldım. İlerliyoruz şimdi. Adam yüzünden vuruldu. Vay be. Evet. Şimdi gaz patladı ama neyse. İndirelim şunları hemen. Laser'lardan belli oluyor nerede oldukları. Evet, şunu da alalım. Adam öyle duruyor. <laughs> Beyni, adamın beyni döndü. Şunu da alalım. Çok güzel. Arkadaşlar tam bir özel harekat gibi, tam bir özel kuvvet gibi. Evet, şunu da alalım. Hepsini aldık. Mükemmel. Şunu da tabancayla aldım. Çok güzel. İlerliyorum. Önüme gelen herkesin... Aa, o adam değil miymiş? <laughs> Evet. Çok güzel.
Köprüye ulaşmalıyız.
Mermiyle al al. Oh be, indireceksin zannettim bir an beni var ya. Aklımı aldın. Gel ya, sen de ne bekliyorsun orada, hadi. Evet. Önümüzdekileri alalım. Çok güzel. Gayet e, lokum gibi indiriyoruz adamları arkadaşlar. Şunu da alalım. E, kendini çok zeki zannediyor. Yukarı çıkalım şimdi. O nerede? Hala arkamızda kaldı. <laughs> Ya sen bizim arkamızda niye kalıyorsun hep ya? Gel artık gel. Sen ben. Tamam, düzeni kapıya yerleştir. En sevdiğim sahneler arkadaşlar, e, kapıya mermi e, yani bomba yüklediğimiz sahneler. O bomba yükleyince hemen e, gidiyor. Önümüzde kim var? Aa, bana bıçakla geliyor. İndir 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 indir. Hepsini indir. İşte bu be. Hepsini aldık. Ne olmuş buraya? Tamam. Burası komuta kontrol merkezi arkadaşlar. Şöyle inceleyelim bakalım ne var ne yok. Evet. Öldü mü? Öldü.
Fırlatma anahtarını aldım. Overlord burası Metal sıfır bir.
Evet, kontrol noktasına geldik şimdi. Ee, buradan e, koordine edeceğiz gemiyi.
Launch codes now.
Grid koordinatlarını veriyorum. Tango Whiskey
Whiskey sıfır beş altı altı iki sekiz.
Coordinates confirmed.
Koordinatlar onaylandı. Rus filosunun saldırı için son otuz.
Frost kumandaya geç.
Kumandaya geçelim. Şimdi arkadaşlar kumandaya geçiyorum. Buradan koordinatları verip buradan kaçacağız hızlıca. Koordinatları verdikten sonra
Overlord füzeler hazır ve fırlatılıyor.
tamamdır. üçten geriye saydık ve indirdik.
Takımı sızmak
Şimdi arkadaşlar bütün gemileri indirecek bu gemi. Diğer gemileri indirecek. Buradan kaçmamız gerekiyor. Çünkü burası bayağı bir kızış-, kızışacak az sonra. Şimdi botumuza binelim. Hızlıca bindik. Hop. İşte bu. Problem yok. Gazlayalım hemen. Önümüzden e, savaş uçakları geçiyor. Biz buradan e, komuta kontrol merkezinden de füzeleri aktif ettik. Gemiler de vuruluyor. Şimdi ilerlememiz gerekiyor. Ölmeden, gitmeden gemilerin arasına gidiyoruz. Evet bak vuruldu. E, bunu vuran bizim gemiydi yanlışım yoksa. Az önce sızdığımız gemi. Savaş uçakları, uçak gemileri, e, savaş gemileri hepsini bir arada e, onların üstünden geçiyoruz arkadaşlar. Yanından geçiyoruz. Tam bir aksiyon sahnesi.
Evet. Önce mayınları alacağım. Tamam. Adamları değil. Adamları değil. Mayınları alacağım. Şimdi gelsinler. Hemen alalım. Evet, döndük. Şimdi mayınları ateş edeceğim direkt. İşte bu. Wow. <laughs> Çok güzel patladı. Mükemmel oldu. Önümüzdekini takip etmemiz gerekiyor. Kestirmeden gidilmiyor mu ya? Kestirmeden gidelim. Şöyle kestirmeden direkt hızlıca sağdan ilerleyelim ama sağdan ilerleyelim. Kabul etmedi sağdan ilerlemeyi. Ee, tamam. Yaklaş, yaklaşman gerekiyor diyor. Yakın olman gerekiyor diyor. Yanlış yoldan gittik muhtemelen. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi doğru yoldan gitmek lazım. Tamam. Bu sefer hallettim. Problem yok. Evet. Çok güzel ya. Aksiyon sahnelerini seviyorum bunun. İşte atlayalım, hoplayalım ve gemiyi gördük. Geminin içine gireceğim. Dalış için son saniyeler gemiye ve girdik arkadaşlar. Mükemmel bir giriş oldu. Harika bir giriş oldu. <laughs> Evet, ikinci bölümdeki e, çok güzel bir sahne oldu.
Overlord, görev tamamlandı.
Görev tamamlandı.
Tüm kartallar hazır.
Evet, çok da güzel girdim. Nasıl girdim ama mükemmel oldu. Bu güzel sahneleri çok seviyorum. Böyle gemiye atlama, savaş uçağına atlama, helikoptere atlama, işte vuruş sahneleri çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar Call of Duty Modern Warfare e, üçün güzel bir bölümünü bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki devamını istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.